Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eFootball'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte oyunun verdiği Rodri oynuyoruz, deniyoruz. Bugün sizlerle birlikte Rodri'nin ne kadar iyi olduğunu göstereceğim ve gerçekten oyun bildiğin yani dolandırılmış gibi bir şey. Göreceksiniz hepiniz, gördüğünüz üzere bu bizim kadromuz, gördüğünüz üzere yedek kadromuz. Hemen rakip kadroya bakalım, rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde ve yedek kadrosu da gördüğünüz üzere bu şekilde. Hız kesmeden hızlıca maça ve Rodri'nin ne kadar güzel olduğunu görün. Evet, Kylian Mbappe ile maç başlıyor. Camavinga hemen tabii hemen Filippo Inzaghi aldı ama olmadı. Hemen Martin Odegaard, bakalım Rodri ilk maçında neler yapacak. Umarım iyi işler yapar. İyi işler yapacağını yürekten gönülden inanıyorum ve Lionel Messi. Lionel Messi hemen verdi sağ beke Alex Arnold'a. Arnold gidiyor. Bu arada ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten Rodri'nin böyle bazı özelliklerine baktım ve gerçekten iyi yani. Bende bir tane daha kartı vardı. Onu da herhalde oyun verdi veya bir yerden bedava aldım. Ama bak şu anda gole gidiyoruz. Hemen Dembele. Dembele'den ama yapma be. Şöyle kötü pas atma be. Güzel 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 korner. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi Lionel Messi'yi aldık hemen tabii ki. Oyuncularımızı altı pasa çağırmazsak olmaz tabii ki. Hemen altı pasa aldık. İçeri baktı, ölçtü biçti. Gönderdi Hakimi. Yapma be. Yapma be. Yapma be, hemen Kylian Mbappe aldı. Kylian Mbappe'den Lionel Messi'ye mükemmel bir boşluk buldu şu anda. Beşiktaş ama Konate'ye izin vermiyor. Hemen Hakimi. Hakimi ortaya dönmek istedi. Abicim oraya atma be. Yani Rodri gerçekten bu arada güzel de müdahale etti. Hemen Konate'den kalecimize, kaleci abi yanlış yaptım bak yine ya. Bak şu yanlış yer var ya, düzeltmem lazım. Düzelteceğiz, sıkıntı yok. Orada sıkıntı yok. Hemen Arnold'a verdik. Arnold'dan hemen Dembele. Dembele'den hemen ortaya Inzaghi. Inzaghi'den Messi. Messi'den mükemmel bir şekilde Dembele'ye doğru ama ah be offside. İleri doğru gönderdi Kylian Mbappe'ye doğru ama Rodri hemen öne çıktı, aldı Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi'den hemen Inzaghi'ye doğru. Inzaghi. Inzaghi vurdu, kaleci. Sonrasında defans. İyi sevdim ha. Gerçekten sevdim. Güzelmiş ha kartı. Hemen Rodri aldı. Aslanım aslanım hemen verdi. Hemen Lionel Messi. Lionel Messi'den hemen Rodri'ye. Rodri. Rodri! Of. Of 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 of. Gerçekten çok güzel. Hadi lan. Hocam faul değil mi? Hocam faul değil mi? Hadi Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe atıyor. Rodri'nin maçında Kylian Mbappe coşturuyor. Hemen 31. dakikada Kylian Mbappe mükemmel gol. Aa, pop pop nere nere nere, orada Rodri var. Hayırdır? Bir şey değil mi? Gerçekten sevdim ha. Lan bedava kart verdi. Gerçekten de en iyisini mi verdi? Ne etti yani? Helal lan sana eFootball. Hemen İbrahim Konate, Laporte, hemen Messi. Messi'den hemen Dembele. Dembele'den hemen Alex Arnold. Alex Arnold'dan Dembele'ye doğru ama Touch. Biz kullanacağız herhalde, bilmiyorum. Tam görmedim orayı. Aa, biz kullanıyormuş. İyi. Hemen Arnold'dan Lionel Messi. Lionel Messi'den hemen Dembele. Dembele'den hemen Messi'ye gelmedi. Tüh be. Hemen Camavinga'ya geliyor ama Rodri. Rodri sen ne yapıyorsun be? Hemen Rodri açıldı Rodri'ye. Rodri vuracak. Rodri, Rodri. Rodri yaptı Rodri. İlk maçında ilk golünü atıyor. Mbappe diyor ki benim maçımda sen öne çıkamazsın, ben öne çıkarım diyor. Mükemmel gol, helal lan sana. İstediğim gol geldi. Çok güzel. 40. dakikada Rodri. 31. dakikada Mbappe hemen Bruno Fernandes aldı. Hemen Mbappe. Inzaghi ama ya vermedi. Olsun. Olsun, hemen Hikminson, Kylian Mbappe, Martin Odegaard. Hikminson'a ama olmadı. Hemen Hikminson yine aldı. Hikminson verdi Theo Hernandez. Theo Hernandez uzaklardan bir vuruş. Ama Donnarumma. Evet, Beckenbauer hemen içeri orta. Kylian Mbappe orada ve Kylian Mbappe uzaklaştırdı. Marquinhos geldi. Marquinhos'tan hemen Theo Hernandez'e. Theo Hernandez yine deneyecek. Yine denedi, yine Donnarumma. İyi ki de var ya, oraya Messi'ye gelmedi. Yoksa var ya yanmıştık gerçekten diyorum ya. Evet, ilk yarının sonucu bu şekilde. İstatistiklere de gördüğünüz üzere bu şekilde. Gerçekten ben Rodri'yi beğendim. Bakalım ikinci yarı ne yapacak? Haydi şimdi ikinci yarıya. Hemen Inzaghi. Inzaghi başladı Rodri. Rodri'den hemen yine aradan pas Messi. Messi, Inzaghi, Messi. Hemen Inzaghi'ye doğru ama olmadı. Camavinga. Aldı Alex Arnold. Messi'ye doğru ama hocam, hocam, hocam ne yapıyor? Zaten Messi'yi çok seviyorum. Hemen Laporte. Laporte yapma. Çok büyük hata yaptım. Çok büyük hata yaptım. Ama sıkıntı yok. İbrahim Konate var. Bak bak. Hemen hop. Bitti. Bitti abicim ya. Sakin ya. Sakin yani, biz burada boşuna mı Konate'yi koyuyoruz ya? Adamın dibi işte. Abicim bende bir şey var ya. Güzel aldık yine ama. Hemen mükemmel bir şekilde İbrahim'le Mbappe'den hemen Bruno Fernandes. Bruno Fernandes gidiyor. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes kaleci. Kaleci ne yaptı? Arkaya Dembele. Dembele hayır. Hayır. Dembele ne yaptın? Keşke sen de gol atsaydın be. Bu arada Ousmane Dembele de var ya, ayda yılda bir gol atıyor. Ama attığı zaman da gerçekten yani o maçın hakkını da veriyor. Yalan da yok şimdi ha. Yani hakkını da yemeyelim. Rodri mi Mbappe mi? Ama abi Rodri ya. Başka bir olay ya. Gerçekten başka bir olay. Evet hadi Filip Inzaghi. Inzaghi'den Messi'ye. Ya Messi ile denemeye çalıştık ya, olsun, olsun. Yani bir Messi'nin de gol atmasını istiyorum ama abi Rodri. Adam sahanın her yerinde ya. Defansif ortası oynatıyorum, adam her yerde dolaşıyor. Hemen Messi. Bak burada bir tık ezbere oynadım. Yalan yok. Gerçekten özür dilerim. Ezbere oynadık orada. Kusura bakmayın. Hemen aradan ama Laporte. Hemen Donnarumma. Donnarumma'dan ileri. Bruno Fernandes olmadı. Messi hemen tabii arayı gördü. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Oh dışarıda oh.
Var ya gerçekten bir anda ılık ılık aşağı iniyordu bak. Az kalsın ha. Hadi be Bruno, ah be. Hemen ileri doğru ama Rodri bu sefer ne yazık ki hata yaptı. Olsun olsun olsun, hemen Rodri. Rodri'den hemen Hakimi'ye doğru. Hakimi'den hemen Bruno Fernandes ama Marquinhos son anda geliyor, yetişiyor. Lionel Messi hemen ortaya Camavinga. Camavinga bir arayı düşündü ama orada yine İbrahim Konate. Kral çok büyük hata yaptık yine ya. Abi şu büyük hatalarımı var ya, çok sinirleniyorum ya. Ama Laporte geliyor alıyor adamım. Hakimi. Hakimi'den hemen Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Kral ya yapma be, yapma be. İbrahim Konate olmadı. Martin Odegaard. Martin Odegaard'dan hemen aradan Messi düşüncesi ama olmadı. Güzel oldu. Hemen sağ şeye. Hadi hadi hadi. Ne yaptın? Ya bırakmasaydın ya. Hemen Hikmison, Martin Odegaard. Bu arada dakika 82 ve şunu da söyleyelim. Rodri gerçekten harika maç çıkarıyor. Beğendim ya bayağı. Tabii Edgar Davids'i mi oynatırım, onu mu oynatırım bilmiyorum ama yani şöyle söyleyeyim. Defansif orta saham çok güzel. Bir de yedek defansif orta saham da iyi. Çünkü Rodri yani. Edgar Davids'i de çok seviyorum. Edgar Davids de gerçekten çok iyi ama böyle oh of of of. Yaladı geçti bak. Yaladı geçti diyorum ya. Bu arada ben tabii ki Rodri'yi de oynatırım ama Edgar Davids'i daha çok seviyorum çünkü daha çok dinamik katıyor oyuna. Ama Rodri'de yani böyle bir dinamiği var yani. Öyle sevdim yani, öyle kötü bir kartı da vermemiş oyun. İlk maçında da güzel bir gol attı. Bakalım ne olacak, zaten büyük ihtimal maç bitti zaten. 90+2 yani. Hayırdır, at bakayım oradan aslanım. Bazen var ya şöyle tutuyor ya. Ya diyorum ki yanlışlıkla kendi kalesine çelecek var ya, gol olacak. Acayip korkuyorum ya. Hemen Beckenbauer baktı. Beckenbauer içeri orta. Hemen Dembele, Dembele çıkamadı. Messi ve maç 2-0'lık üstünlüğümüzle bitiyor. Gördüğünüz üzere son olarak istediklerimiz gördüğünüz üzere bu şekilde. Rodri'yi söylemek gerekirse gerçekten maçın en iyi oyuncusu olabilir. Hem de maçın adamı seçilebilir. Onu da söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel oynadı. Ben bayağı sevdim kartını. Bir de şöyle bir bakalım oyuncu derecelerine. Gördüğünüz üzere 6.0 ve Rodri gördüğünüz üzere maçın adamı. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi, çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.